İnsan yaratılış olarak birlikte yaşamak, birbiriyle iletişim kurmak, birlikte hareket etmek dürtülerine sahip olup, bu dürtüleri sayesinde olumlu veya olumsuz yapıya bürünebilmektedir. Bu bağlamda cami ve mescitlerimiz İslam coğrafyasının manevi bekçileri, Beytullah'ın birer şubesi niteliğindedir. Bu kutsal mekanlara giderken temiz elbiseler giyinmek, güzel kokular sürünmek, huşu içinde bulunmak gibi dikkat edilmesi gereken edep kuralları vardır. Belgeselimizin Yeryüzünün İncileri isimli bu bölümünde cami adabı ile ilgili bilgi ve tecrübelerini paylaşmak üzere e, ikinci etap camisi hocası Ragıp Yaman bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Öncelikle sizi tanımak isteriz. Bize kendinizi ve görev yaptığınız camiyi tanıtır mısınız?
Memnuniyetle. İsmim Ragıp Yaman. İncek ikinci Etap TOKİ Camii'nde görev yapmaktayım. Yaklaşık iki yıldır burada görevimizi icra ediyoruz. Camimiz iki bin on sekiz yılında açılış yapılmıştır. Camimiz iki bin kapasiteli bir cami. Meclis konutları diye cami diye olarak da geçiyor. Camimiz elhamdülillah sabah ezanıyla birlikte camimiz huşu içerisinde cemaatle doluyor elhamdülillah. Ondan sonra öğlen, ikindi, akşam, yatsı camimiz her gün, her geçen gün biraz daha cemaati fazlalaşıyor.
Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam. Cami adabı çok geniş ve hassas bir kavram. Fakat bu konuda en çok nelere dikkat etmeliyiz? Olmazsa olmazlarımız nelerdir?
Cami adabı derken bir insan, bir mümin evinden çıkıp camiye geleceği zaman her türlü, her şekilde kendine dikkat etmesi lazım. Bu iç güzelliği, dış güzelliği diye ikiye ayırıyoruz. Dış güzelliği derken bir mümin camiye gelmeden önce güzel ve temiz elbiselerini giymesi lazım. Hazreti Peygamber'in güzel bir hadisi şerifi icra ediyor burada. Bir mümin camiye gelmeden önce güzel bir abdest alması lazım. İç temizliğini ve dış temizliğine her an her zaman dikkat etmesi lazım. Bir mümin Konuşmasıyla, camiye girişiyle, usturubuyla her zaman örnek olan bir kişiliğe sahip olması lazım. Camiye gelirken tevazu içerisinde, huşu içerisinde olması lazım. Bir mümin geldiği zaman mümin kardeşine zarar vermeyecek. Onu hatta ve hatta incitmeyecek. Güzel sözler söyleyecek. Cami demek, cem demek zaten. Birlikte olmak, kardeşinin gelmediği zaman sıkıntılarına ortak olmak. Namaza girerken tekbirle başladığımız namazımızı huşu içerisinde, aynı bugün ölecekmiş gibi namaza dahil olmak.
Dikkat çektiğiniz bu hususlar yayınımızı izleyenler için bir rehber niteliğinde. Peki, sizce cami ve mescitlerde layıkıyla ibadet edebilmek için davranışsal hazırlık yeterli midir? Yoksa ruhsal bir hazır bulunuşluğu da gerektirir mi? Başka bir deyişle, insanların camide bedenen var olup zihnen uzak kalmaları da bir adap meselesi midir?
Çok teşekkür ederim. Şimdi bir mümin camiye geldiği zaman dedik ya, edep üzere camiye gelmesi lazım. Şimdi namaza başlarken tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Derken ne yapıyoruz? Elimizin tersiyle beynimizdeki, fikrimizdeki düşüncelerin hepsini bertaraf ediyoruz. Niye? El bağlıyoruz. Rabbimin huzuruna duruyoruz. Dururken ne yapacağız? Allah'ın azametini, Rabbimin büyüklüğünü, Peygamberin sevgisini kalbimize, beynimize, zikrimize nakşetmemiz lazım. Evdeki sıkıntılarımızı, iş yerindeki sıkıntılarımızı ne yapacağız? Onları bir tarafa bırakacağız. Buraya geldiğimiz zaman Rabbimizin huzurunda olmanın imkanını güzel sağlayacağız kendimize. Bir kurtuluş meşalesi yakacağız kalbimizde, ruhumuzda, bedenimizde. Geldiğimiz zaman Rabbimin azametini, büyüklüğünü, peygamberin sevgisini düşünüp ona göre namaza duracağız.
Namaza durduğumuz zaman şeytan bize ne yapar? Vesvese verir. Der ki sen bu genç yaştasın veya olgunluk bir yaştasın veya yaşlı bir zamanın bitmiş artık senin. Senin ne işin var bu camide diyebilir. Ama biz onu ne yapacağız? Psikolojikmen onu bertaraf edeceğiz. Niye? Müminin Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. Diyor ya ayet-i kerimede, rukuleriniz, secdeleriniz olmasa ben size ne diye değer vereyim? Bir mümin bir ezan sesi duyduğu zaman kalbi ürpermesi lazım.
Peki safların sık ve düzenli olmasının fazileti hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi saflar ilk önce imam mihraba geçer. Onun akabinde birinci saf oluşur. Birinci saf oluşur. Sağında ve solunda cema- cemaat cem yapar. Saftaki incelik müminlerin birbirlerine yaklaşması. Müminler birbirlerine yaklaştığı zaman bir kaynaşma olur, bir ülfet olur, bir muhabbet olur. Saflarda kimse kimseyi ayırt etmez. Safa girdiğimiz zaman sen başkansın, ben çalışanım, sen işçisin, ben memurum. Böyle bir alternatif yok çünkü. Camiye geldiğimiz zaman biz bir mümin, bir kardeş olarak geliyoruz. Omuz omuza veriyoruz.
Hepimiz aynıyız.
Evet. Orada bir eşitlik ilkesi var yani. Ondan sonra saflar birinci saf, ikinci saf, üçüncü saf diye devam eder. Caminin her tarafı bir bütünlük haline gelmiş olur. Hazreti Peygamber ne diyor? Saflarınızı diyor sıklaştırın diyor. Aranıza diyor şeytanlar girmesin diyor. Sizi alıkoymasın diyor namazdan, ibadetten diyor.
Devletlerle milletler günümüzde bir küreselleşme yarışı içerisinde. Bu noktada aklımıza ilk gelen de teknolojik gelişmeler ve dijitalleşme. Sürekli kendini yenileyen bu değişim dinamiğinde cep telefonu kullanımı neredeyse herkeste bağımlılık boyutunda. Camilerde kullanımı ile ilgili olarak ülkemizde ilgili kurumlar bu konuya dikkat çeken çalışmalar yaptı mı?
Teşekkür ederim. Bu konu hakkında hepinizin malumu, herkesin cebinde, elinde
Tamam.
vazgeçemediğimiz telefonlarımız var.
Şimdi telefon artık iletişim aracı, vazgeçilmez. Şimdi camilerimizin çoğusunda jammer dediğimiz, yani sinyal kesici cihazlar var. O nedenle çoğu camimizde sinyal kesici cihazlardan kullanılıyor. Şimdi bir taraftan baktığımız zaman bazı hocalarımız hutbede, vaazda tablet kullanıyorlar. Yani bir iletişim aracı.
Bu bir sorun teşkil ediyor mu?
Herhangi bir sorun teşkil etmiyor elhamdülillah. Bunu biz kağıt üzerinden de vaazımızı, hutbemizi okuyabiliriz. Ve bir bilgisayar aracılığıyla da, bir laptop aracılığıyla da bunu kullanabiliriz. Ama önemli olan caminin içerisindeki işte adaptan bahsetti ya, bir mümin camiye geldiği zaman telefonunu kapatması lazım veya sesini kısması lazım ki diğer mümin kardeşleri bunlardan rahatsız olmaması lazım. İletişim diyoruz. Bir haber, bir program yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Hemen bir cep telefonundan, bir siteden ne yapıyoruz? Yararlanmak istiyoruz. Bunu biz yaz kurslarındaki yavrularımıza uyguluyoruz mesela. Bunu işte bir bilgisayar, bir laptop getirip çocuklarımıza ibadetin adaplarını, İslam'ın beş şartını, imanın esaslarını ne yapıyoruz? Onlara görüntülü olarak aktarıyoruz çocuklarımıza. Bunlar da çocukların kafasında kalıcı oluyor. İşte bir abdest nasıl salınır? Biz görsel olarak kendimiz yapıyoruz. Ondan sonra da videolardan ne yapıyoruz? Çocuklara izletiyoruz. Bu da çocuklar için kalıcı bir bilgi, yeterli bir bilgi oluyor bence. Evet.
Son olarak da camilerin gülleri desem. Cıvıl cıvıl çocuk sesleri. Ne kadar kıymetli değil mi? Hiç eksilmesinler. Onlara da bir çağrıda bulunalım mı?
Evet. Bunlara güzel çağrıda bulunalım. Şimdi cami dediğimiz zaman çocuk sesi. Biz, bizden sonraki nesillerin camide koşması lazım, yetişmesi lazım. Diyor ya Allah Resulü, son saflarda diyor eğer ses gelmiyorsa diyor o ümmet bitmiştir diyor. Biz ne yapacağız? Camiye gelen çocuklarımızı güzel bir seda ile uğurlayacağız onları. Onlara hediye vereceğiz. Onlara camiyi sevdireceğiz. İlk önce Allah sevgisini, peygamber sevgisini ne yapacağız? Çocuklarımızın kalbine, beynine nakşedeceğiz. Onlara camiyi sevdirmemiz lazım. Ailesini sevdirmemiz lazım. Ana baba sevgisini, muhabbetini onlara nakşetmemiz lazım. Camilerimize çocuklarımızı bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Yani teşekkür ederiz.
Bu keyifli ve farkındalık yaratıcı nitelikteki söyleyişiniz için teşekkür ederim.
Efendim biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz camimize. Her zaman bekleriz inşallah.
İnşallah hocam.
Siz buraya geldiniz. Camimizde güller açtı inşallah.
Sağ olun hocam.
Yani eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla her zaman bekleriz camimize. Ve camimiz hakikaten böyle görsel olarak baktığımız zaman mihrabıyla, minberiyle, kürsüsüyle hakikaten güzel. Ben çok beğeniyorum. Ve bu görevi de böyle aşkla, sevgiyle, muhabbetle yapıyorum inşallah. Rabbim bizden sonraki nesillerimizi, bizden sonraki zürriyetimizi Allah'a ve peygamberine inanmış, sevgi ve muhabbet içerisinde camiye koşan, olan insanlardan eylesin inşallah. Bizlere bu imkanı sunduğunuz için ilk önce Nurten Uşen okulumuzdaki idarecilere, siz öğrencilere hepinize çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.